Karanlık bir sokakta bir lambanın altında ağlıyorum yine, sen yoksun ki yanımda. Maviye çizgi çektim elimde sigaramla. Sevseydim dönerdin sen benim yanı başıma. Ah anne, ben çok sevdim yeminle ki o kızı. Geceleri hayal kurdum yüreğimde bir sızı. Dönmedi ki lanet olsun tepenin güzel kızı. Çekerim cigaramı, döndürürüm dumanı. Ay Mert, o sıra sen de çek hadi dumanı. Dönsün birazcık kafan, kırma sen bu adamı. Taylo biraz saçmalar, dinle sen bu kadarı. Sonra anlarsın sen Taylan'ı. Ne güzel konuşurduk, anlaşırdık ikimiz. Araya girdiler bak, ayrılık istemeliyiz. Yoksa seviyoruz ama dönmemeyebiliriz. İşte biz böyleyiz ama doğuştan sevdiğime son sözüm, sevmedim mi sen bile? Öyle bir sen kaçtı ki göremedim tek bile. Sakın dönmeye çalışma, affetmem ben seni. Sana mutluluklar, bulursun sen birini. O da benim gibi deli dolu biri mi? Kafasına ismimi bir sigara içer mi? Yoksa süt çocuğu mu senin hayalindeki? Öyleyse mutlu olun, için ayrı sütleri. Bakın son kapak kaldı, bu benim hakkım olsun. Tek dumanda düşürmezsem bu cigaram son olsun. Dumanı çekiyorum, gazan mübarek olsun. Çok sağlam bir kapakmış beste, burada son olsun.